İyi akşamlar. 15 Kasım 2021 Pazartesi saat 19 Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli ve bugün hashtagimiz, tabelamız, etiketimiz hesap kitap. Şimdi kitaplardan bahis açıldığı için hesaplar ortaya dökülmeye başlandığına göre hesap kitap yapmak hepimizin sadece hakkı değil aynı zamanda görevi. Dolayısıyla biz de bu böltemde ve siz de daima her gün zaten sürekli bir hesap kitap yapıyorsunuz. Bakalım bunların neticesi ne olacak? Onların sonuçlarını bize de yazın, paylaşın. Biz de burada aktaralım. İlk haberimize geçelim iç siyasetten. İç siyasetimizde geçen hafta başlayan ve bitmeyen bir gündem maddesi var. O da 50+1 pişmanlığı.
Tek sorun 50+1 barajıymış. Anlaşılan Erdoğan 50+1 barajı düşürülsün ama ucube rejim kalsın istiyor. Bu ülkeye dar gelen mevcut sistemin tamamı.
Bu 50+1'in iyi olduğunu söyleyen bir Allah'ın kulu yok ki iyi kötü siyaset bilenin.
50+1 suni ittifakların önünü açıyor. En mahsurlu tarafı benim gördüğüm budur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından Saadet lideri Karamollaoğlu, hemen sonrasında Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cemil Çiçek ve son olarak da AK Parti içinden bir milletvekili iktidar cephesinde 50+1 barajından duyulan rahatsızlığı yüksek sesle dile getirdi. Muhalefet ise tepkili, 50+1'i isteyen biz değildik diyor.
50+1'in getirdiği sıkıntıları hep konuşuyoruz. Kutuplaşmalara, kamplaşmalara vesaire sebebiyet verdiği ortada.
Ne yapalım? 40+1 mi yapalım? 30+1 mi yapalım? Ne yapalım? Ne istiyorlar yani? Kendileri istedi. Çok istedi.
İktidar kurduğu tuzağa yakalandı.
Millet İttifakı'na bakın lütfen. Öylesine savrulmalar yaşanıyor ki HDP ile normal şartlarda İyi Parti'nin bir araya gelme şansı var mı? Yok. Ne adına yapıyorlar bunu? Karşı tarafa kaybettirme adına yapıyorlar.
Erdoğan'ın bugün 50+1'den şikayet etmesinin tek bir nedeni var. Geliyor gelmekte olanın korkusu. Milletin sandıkta atacağı şamardan da kurtulamaz. Milletin Erdoğan'dan sıtkı sıyrıldı.
Karamollaoğlu aracılığıyla Erdoğan'ın ağzından düşülen 50+1'de biraz aşırıya gitmişiz, mahsurlu olduğunu gördük yakınması muhalefet cephesinde sert yankılandı. Cemil Çiçek'in bir formül bulunmalı çıkışına sorun sistemde, çözüm sandıkta resti geldi muhalefetten.
50+1'in sıkıntısı kabul edilebiliyorsa daha aşağıdan bir yüzde de koyabilirsiniz veya bunların hiçbirini koymazsınız veya ara formüller bulunabilir.
Erdoğan hangi çıtayı koyarsa koysun artık o çıtayı aşamaz. Bu ucube rejim gömleği artık yama tutmaz.
Erdoğan'ın kaygısı bu sistemin gerektirdiği 50+1'i tekrar alamama korkusu. 40+1 olsa bile zaten alma imkanının ben olacağını da düşünmüyorum.
Bir hükümet eğer oyunun kurallarını değiştirerek iktidara devam etme hesabına girmişse artık o hükümetin Ayrılma zamanı gelmiştir diyoruz biz. Yani müsait bir yerde inmeleri gerekecek.
50+1 için iktidar kapınızı çalarsa diye soruldu muhalefete. Güçlendirilmiş parlamenter sistem ortak paydasında buluşan muhalefet kapıyı sert kapattı.
Tam parlamenter sisteme geçiş olursa o masada oluruz. Onun haricinde bu sistemi revize etmeye yönelik, Erdoğan'ın tekrar seçilmesinin önünü açmaya yönelik herhangi bir gayretin, çabanın ve masanın içerisinde olmayız.
Maç oynanırken kural değiştirmeye kalkışıyorsunuz. Öyle olmaz.
Bu Millet İttifakı başarılı olsa diyelim, yönetme şansları var mı? Mümkün mü?
Biz hazırız. Yepyeni birinci kalite kumaştan güçlendirilmiş parlamenter rejim elbisesini istişareyle dikmeye ihtiyacımız var. Bu yeni elbisenin terzisi de tabii ki bizzat milletimiz olacak.
İktidar muhalefet hattında 50+1 tartışması başlarken bitmiş görünüyor.